Arkadaşlar bugün kuzenimle kart oynayacağız. Kartlar da bu. Bunlar. Bir ton kart var. Onu açıklamaya bırakacağım kuzenimin de. Burada onun da kartları. Böyle Eto size gösterelim böyle.
Onu niye koymuşum?
Eto'yu koymuş. Keşke koysaydı. Göster herkese gerçek yüzünü. Hadi. Hadi yaz. Büyük başlar. Tamam. Büyük başlar. Hadi oğlum ya.
Başlıyor bu.
Onun kanalında da rövanş maçı gelecek. Kaç? Bir. Bir değil mi?
Hı hı.
Kaç kaç kaç. Kaçsa kaç işte.
Bunu sayalım.
Beş.
sıfır.
Üç.
iki.
Dört.
yedi.
Sekiz.
bir.
Üç.
dört.
Dokuz.
iki.
Sıfır.
üç.
Beş.
sıfır.
Bir.
bir.
Hadi be. O ne be? Arkadaşlar tekrardan geldik. Ben iki ile başladım.
sekiz.
sekiz alırım.
iki.
sekiz.
dört.
sekiz.
dört.
iki.
dokuz.
üç.
sıfır.
iki.
sıfır.
bir.
üç.
beş.
dokuz.
sekiz.
üç.
iki.
sekiz.
yedi.
altı.
beş.
dört.
beş.
üç.
dört.
bir.
yedi.
bir.
yedi.
dokuz.
yedi.
altı.
yedi.
yedi.
Ya aga oha ya. Arkadaşlar kuzenim şimdi kartlarını ayırdı. Başlıyoruz. üç.
yedi.
bir.
dokuz.
dokuz. Alalım, alta koyalım.
Arkadaşlar bu arada şuradaki rakamın son sayısıyla oynuyoruz.
Evet.
Şuradaki.
Onun ka- kuzenin kanalını da aşağıya bırakacağım. Başla.
altı.
altı.
üç.
Bekle. <laughs> Yine aldım. üç.
bir.
dört.
bir.
iki.
sıfır.
üç.
beş.
beş mi? iki.
üç.
bir.
sıfır
altı
iki
bir
dört
sekiz
üç
sekiz
bir
beş
sekiz
yedi.
yedi.
Ya hocam bu nedir ya? Bütün kartları yuttu.
Yeniliyorsun.
Ben onun kartlarını yutacağım bak. Şu kadar kartım daha var.
İşte, işte sen anca öyle az az alırsın. At.
sıfır
dört
sıfır beş, sadece beş.
iki Abo.
<laughs>
üç
dört
sıfır
dört
beş
yedi
bir
sıfır yedi alırlar adamın aklını.
yedi. Alırlar.
dokuz
Ben senden beynini çıkartacağım da yedi altı yedi
dokuz bir yedi
dokuz
üç altı
yedi bir
altı
yedi bir
üç üç
dört
yedi. Hadi.
üç
yedi
beş
sıfır. Kaç attı?
dört
bir
beş altı sekiz üç kaç?
yedi beş dört sıfır dört
dokuz beş
üç.
üç.
Ya hocam! Ben o kartların hepsini senden yutmam mı?
Bir dakika, şurada bir tane adam vardı. Yakışı, yakışıklı.
Yakışıklı.
O Foden varmış FIFA kartı.
Son, arkadaşlar son iki turumuza başladık.
Evet.
Kaç?
bir sıfır
beş iki. Bunu almam lazım.
iki
sıfır. Arkadaşlar şu kartlar bitince bırakacağız.
sıfır dört iki pardon.
dört.
dört.
Aga! Bak sen.